Güneşli yarınlar için elimi siz tutar mısınız? Bu çağrı lösemili çocuklardan. On dördüncü Uluslararası Lösemili Çocuklar Haftası'nda Ortaköy Meydanı'nda toplanan minikler adeta bir bayram coşkusuyla hastalığa dikkat çektiler.
Boğaz Köprüsü turuncu ışıklarla aydınlatıldı, dilekler tutuldu, balonlar uçuruldu. Uluslararası Lösemili Çocuklar Haftası nedeniyle otuz Mayıs beş Haziran tarihleri arasında tam on dört yıldır çeşitli etkinlikler düzenleniyor.
Bu haftanın bir özelliği de bu haftayı dünyaya ilk kez LÖSEV armağan etti. Köprüde bugün farkındalık rengimiz olan turuncuyla kaplandı.
LÖSEV hafta kapsamında düzenlenen etkinliklerle hastalığa olan farkındalığı arttırmayı, toplumu bilinçlendirmeyi ve lösemili çocuklarla ailelerine moral vermeyi amaçlıyor.
İşte topluma bu mesajı veriyoruz. Gelin onları yalnız bırakmayın. Sizin bağışlarınızla o çocuklar bu iyileşmeyi sağladık. Hep onları kucaklayalım. Sadece bir hafta değil, tüm yıl boyunca, yıllar boyunca onlarla birlikte olalım. Onların iyileşmeleri için elimizden gelen her türlü çabayı gösterelim. Ve aslında kansere karşı da mücadele edelim ve kimseyi kansere yenik düşürmeyelim.
Onlar küçük bedenleriyle büyük savaşlar veren minik kahramanlar. Yaşadıkları zorluklara rağmen hep gülüyorlar. Hayalleri farklı olsa da dilekleri ortak.
Bir de benim gibi bir ton arkadaşlar var hasta olan. Onların iyileşmesini dileyeceğim.
Ben doktor olmak istiyorum. Tüm tüm lösemili arkadaşlarımı kurtarmak istiyorum. Hastanemizi açtı ama Sağlık Bakanlığı izin vermediği için çok üzülüyoruz. Birçok hastalıkları yenmemiz için hastanemiz.
Ağlama, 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 aman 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 ağlama. Ağlamadan güzel dur.
Sen hastalığını yendin.
Top.
Başka çocukların da yenmesini istiyorsun.
Evet, o yüzden hastanemizin açılmasını istiyorum. Bütün şu anda belki birçok hasta ölüyor ama bilemiyoruz onların lösemi kanser olduğunu. O yüzden hastanemizin hemen açılmasını istiyorum.
Daha çok çocuğun tedavisi ve hayata tutunması için desteğin önemine vurgu yapan LÖSEV, Ankara'daki Onkoloji Hastanesi'nin de bir an önce açılması için bakanlıktan ruhsat bekliyor.